Kütahya Porselen YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. N G Home Retro Plus tost makinesinde lezzetli, ekonomik güzel bir tarif hazırlayacağım. Tarifimiz aslında dürüm. Şimdi dürüm hazırlamışken tost makinesinde daha farklı nasıl tarifler yapabiliriz dersiniz. Hemen şöyle açtım. Yanmaz, yapışmaz bir yüzey. Genellikle tostların üzerine hep yağ sürülür. Yağ yandıkça ve yapışır ve kanserojen madde üretir. Biz ne yaptık? Yanmaz, yapışmaz yüzeyde tost yapabilirsiniz. Pankek yapabilirsiniz. Krep yapabilirsiniz. Gözleme yapabilirsiniz. Ayrıca akşam misafirlerinize muhteşem ötesi lezzetli ızgara etler de pişirebilirsiniz. Hazırsak sağlıklı mı sağlıklı güzel tarifimize geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi lezzetli tarife geçmeden önce N G Home Retro Plus Multi Blender'da bu görmüş olduğumuz ürünleri güzelce parçalayacağım. Ürünlerimizde neler var derseniz bir adet avokado, yarım lime limon, bir adet sarı biber, bir adet domates, yaklaşık dört yemek kaşığı haşlanmış kuru fasulye, üç adet bıldırcın yumurtası, bir adet soğan, çörek otu, on dal taze nane, bir yemek kaşığı Hindistan cevizini multi blenderımda hepsini parçalayacağım. Şimdi bütün malzemeleri parçaladıktan sonra hafif böyle püremsi bir hale gelecek. Ardından bu görmüş olduğunuz elimdeki lavaşları tost makinesinde ızgara izi verdikten sonra aralarına güzel pürelerimi yerleştireceğim ve son final olarak üzerine birer tane bıldırcın yumurtası yapacağım. Tarifimiz hazır. Hadi başlayalım. Öncelikle blenderımın kapak kısmını açacağım. Blenderımın parçalayıcı özelliğini kullanmaya çalışacağım. Avokadoyu içerisine atıyorum. Domateslerimi şöyle ortadan ikiye böleceğim. Retros blenderımın içerisine yerleştireceğim. Sarı biberimi alacağım. Şu şekilde bunları da parçalayacağım. Bunu da bunun içerisine atacağım. Yarım lime limonumu şöyle içerisine sıkacağım. Bir adet soğanımı şöyle küçülteceğim. Mutfaktaki yardımcınız Multi Blender'da saatlerce yemek yapmanıza gerek kalmadan tek bir tuşla bütün malzemeyi blend edeceğim. Nanemi attım. İçerisine Hindistan cevizi yağımı ilave ettim.
Ve son olarak fasulyemi de ilave ettikten sonra blenderımın kapağını kapatacağım. Bütün malzemeyi blenderımın içerisine doldurdum ve turbo tuşuyla hepsini çekmeye başlıyorum. Evet, pürem hazır. Şimdi yapmam gereken bu görmüş olduğunuz parçalayıcıda bütün soğan, fasulye, avokado, nane, bütün malzemeyi güzelce blend ettim. Şimdi sıra geldi. Güzel bir şekilde tost makinesinde ürünü kızarttıktan sonra bunu wrap dürüm sandviç haline getirmeye. Görmüş olduğunuz gibi bakın tost makinesinden bahsettik. Üzerinde muhteşem bir ızgara izi. Hemen diğer lavaşımda aynı şekilde iz vereceğim. Dilerseniz buradaki kapağını şu şekilde tutup dik bir şekilde de tutabilirsiniz. Hemen tost makinemde şöyle mühürledikten sonra yumurtam hazır. Hemen altını kapatmak istiyorum. Lavaşım hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yapmamız gereken, daha önce hazırlamış olduğum harç kısmından şöyle tortillamın arasına eşit bir şekilde dağıtacağım. Dağıtımı yaptıktan sonra yapmamız gereken, ortadan ikiye böleceğim. Bunu da bu şekilde böldükten sonra Kütahya Porselen'in Capri serisinde şöyle güzel bir sunum hazırlamak istedim. Sizler de arzu ederseniz evde bu şekilde şık sofralarınızda şık sunumlar hazırlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğum benim bıldırcın yumurtam var. Bıldırcın yumurtalarını da tortillalarımın üstüne koydum ve üzerine birazcık çörek otu atabilirsiniz. Ben genelde harcını çok sevdiğim için içerisinde muhteşem bu lezzetlerin daha fazla tadını almak için şöyle bir şef dokunuşu yapacağım. Hani deriz ya, şefin bir dokunuşu olması lazım. Şimdi avokado ile olmazsa olmaz ya taze nanedir ya fesleğendir. Şu ürünlerini de şöyle yerleştirdikten sonra servise sunmaya başlayacağım. Olsa da yesek diyebileceğiniz muhteşem bir tarif. Kütahya Porselen'in Capri serisinde güzel bugün Meksika mutfağı da diyebiliriz. Biraz Türk mutfağı versiyonu da diyebiliriz. Wrap dürüm hazırladık. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.